Hi guys! Ceren Hocanız geldi. Hadi slaytlara gidelim. Slayttan sonra görüşeceğiz, unutmayın. Evet. İlk olarak konumuz should. Should yardımcı fiili meli malı ekine tekabül ediyor bizim dilimizde. Bunu tavsiye vermek için ya da bir şeyler öğütlemek için kullanıyoruz. Özneye göre should'un yapısı değişmiyor gençler. Yani I, you, he, she, it, we, they, Engin, Selen, Ahmet, Ayşe hepsinden önce ya da sonra should ya da shouldn't olarak görüyorum bu yapıyı. E, should kendinden sonra fiilin birinci halini alıyor. Verb bir gördüğünüz gibi. Gayet kolay bir yapı. Should'un pozitif yani olumlu ve negatif, olumsuz yapısına bir bakalım. Should pozitif yapısında e, özneden sonra geliyor, kendinden sonra fiilin birinci halini alıyor ve bu kadar. Çok basit. Örneklere bakalım. Engin should go to a dentist. Engin bir dişçiye gitmeli. Selen should make a bread. Selen ekmek yapmalı. Çünkü trend bu, değil mi bu aralar? You should study English. You, sen İngilizce çalışmalısın. Tabii ki bir İngilizce öğretmeninin vermesi gereken örneklerden biri değil mi muhakkak? Negatif yapısına bakalım. Should İngilizce'deki negatiflik eki olan not'ı alıyor ve should not olarak genelde görmüyorum. Shouldn't olarak görüyorum genelde. Shouldn't da yine aynı şekilde özneden sonra geliyor, kendinden sonra da fiilin birinci halini alıyor. Bakalım. Ceren shouldn't eat too much chocolate unfortunately. Ne yazık ki değil mi? Ceren bu kadar çok çikolata yememeli. You shouldn't say anything. Hiçbir şey dememelisin. Bak öğüt veriyorum. Mesela annenle kavga etti. Ondan sonra diyorum ki sana you shouldn't say anything. Hiçbir şey dememelisin. Artık bunun üstüne bir şey deme yani. Kadını daha fazla kızdırma. Question soru yapısına geçtim. Bak don't forget demişim. Gördün mü? Unutma. Eğer should yapısı cümlenin başına gelirse sorulan soruya yes ya da no ile cevap vermemiz gerekir. Yani should yapısı cümlenin başındaysa sorumuz evet hayır sorusu olur. Hemen örneğe bak.
Should I apologize to him? Ondan özür dilemeli miyim? Senden öğüt almak istiyorum, fikrini soruyorum. Bana diyorsun ki yes you should. Evet dilemelisin ya da no you shouldn't. Hayır dilememelisin çünkü haklı olan sensin. O özür dilemeli gibi. Tabii ki should illa sorunun başına gelecek diye bir şart yok. Sonuçta bizim soru kelimelerimiz de var. What, where, who, when gibi. Burada mesela örnek vermişim. What should we watch tonight? Bu gece ne izlemeliyiz? Senden yine bak öğüt almak istiyorum. Yani bir kural istemiyorum senden. Bu gece ne izlemeliyiz? Ne tavsiye edersin? Ne yapalım gibisinden. Cevap vermiş o da a documentary. Belgesel tabii ki demiş. Geçtim must yardımcı fiiline. Must'ın anlamı da meli malı ekiyle aynı. Aynı zamanda zorunda diye de çevirebiliyoruz. Mecburiyet yani zorunluluk, gereklilik ve kuvvetli tavsiye belirtiyor must. Yine should gibi örneğe göre, özneye göre yapısı değişmiyor. Bu yönden şanslıyız. Yani I, you, he, she, it, we, they, Çağrı, Ceren, Boncuk, Pıtırcık, kimse must'ın yapısını <laughs> değiştiremiyor. Hepsinden önce ya da sonra must ya da mustn't olarak görüyorum. Aynı should'daki gibi must'tan sonra da fiilimin birinci hali geliyor. Verb one. Yine pozitif ve negatifine bakalım must'ın. Pozitifle başladım. I must finish this book. Ben bu kitabı bitirmeliyim. Bitirmek zorundayım. Bak bu biraz da kendimle alakalı değil mi? Bu kitabı bitirmeliyim. Yani önünde mesela bir test kitabı var. Diyorsun ki ben bu kitabı bitirmeliyim. Neden? Sınavdan geçmek için. Tamamen kendinle alakalı. She must clean her room. O odasını temizlemeli ya da temizlemek zorunda. Neden? Pislikten ölmesin diye değil mi? Odasını temizlesin bir zahmet. The students must study English at least three hours a week. Yine bir İngilizce öğretmeninin olmazsa olmaz örneklerinden biri. Öğrenciler haftada en az üç saat İngilizce çalışmalılar ya da çalışmak zorundalar. Neden? Onlar için çok iyi olur. Eğer sınava hazırlanıyorlarsa haftada üç saat az bile değil mi? Negatif yapılara geçtim. Must not ekini alır. Must not olarak görmem genelde mustn't olarak görürüm. Mustn't diye de okuyabilirsiniz. Mustn't diye de okuyabilirsiniz.
Maviyle yazılan yere dikkat. Yasaklar için kullanıyorum. Yani burada ciddi bir şey var. Yasak. Ama pozitifinde neydi? Kendimle ilgili şeyler için kullanıyordum. Kendimle ilgili zorunluluklarım için kullanıyordum. Ama şimdi de örneklerden anlayacağın gibi mustn't biraz daha resmi. You mustn't park your car here. Arabanı buraya park etmemelisin. Aslında ne demek istiyorum? Arabanı buraya park edemezsin çünkü yasak. You mustn't leave home without your I D card. Kimliğini almadan evden çıkmamalısın. Aslında çıkman yasak değil mi? Çünkü bir polis çevirisinde kimliğin yanında olmak zorunda. Bunlar seninle ilgili şeyler değil. Dıştan gelen zorunluluklar. Şimdi bir de soru yapısına bakalım. Question yapısına bakalım. Yine don't forget demişim. Unutma. Shall gibi aynı. Eğer must yapısı cümlenin başına gelirse sorulan soruya yes, no ile cevap vermem gerekir. Yani must yapısı cümlenin başına gelirse sorum evet, hayır cümlesi olur. Mesela must I do this? Bunu yapmalı mıyım? Senden bak öneri istiyorum değil mi? Biraz kuvvetli bir tavsiye istiyorum. Sen de diyorsun ki yes you must. Evet yapmalısın. Ya da no you mustn't. Hayır yapmamalısın. Yani benim sana must'la birlikte ya da shall'le birlikte başında kullandıysam cümlenin e, sorduğum şeye sen yorum yapmak zorunda değilsin. Evet ya da hayır diye cevap verebilirsin. Peki. Tabii ki shall'de dediğim gibi sorunun başına illa must gelecek diye bir şart yok. Soru kelimelerimiz vardı. Bakalım burada ne örnek vermişiz. What, what must we do during our English class? İngilizce dersimiz boyunca ne yapmalıyız? Yani nasıl davranmamız uygun olur? You must pay attention to your teacher of course, değil mi? Dikkatini tabii ki de öğretmenine vermelisin. Yapılacak daha güzel bir şey olamaz. Geçtim have to, has to kalıbına. Have to, has to da melimalı ya da zorunda anlamına geliyor. Farkındayım, bunların hepsi birazcık kafanı karıştırdı shall dışında. Çünkü must'la have to birbirine çok yakın kalıplar. Have to da aynı şekilde mecburiyet, zorunluluk, gereklilik bildiriyor. Ama must'ın aksine kanunlar, kurallar dış etmenlerden kaynaklanan zorunluluklar. Must'ta bu nerede vardı? Must'ın olumsuzunda vardı. Peki. Have to ve has to'nun özneye göre yapısı değişir. Yani shall ve must'tan farkı.
Have to'yu I, you, we, they'de kullanacağım. Has to'yu he, she, it, Onur, Seval, Pıtırcık, Boncuk e, ve benzeri üçüncü tekil şahıslarda kullanacağım. Have to ve has to'dan sonra da bir diğer kolaylık çok şükür fiilin yine birinci hali geliyor. Peki. Pozitif ve negatif yapılara hemen bakalım seninle. You have to wear a uniform in this school. Ah, bak bu okulda üniforma giymek zorundasın. Dışarıdan gelen zorunluluk değil mi? Okulun idaresinden gelen bir zorunluluk. My grandma has to walk with a stick. Büyük annem bastonla yürümek zorunda. Neden? Çünkü bastonsuz yürüyemiyor, değil mi? Bu bir e, seçenek değil büyük annem için. Büyük annem bastonla yürümek zorunda. I have to water my flowers two times a week. Haftada iki kez çiçeklerimi sulamalıyım. Neden? Sulamazsam ölürler. Yine dışarıdan gelen bir zorunluluk. Yani seçeneğe bağlı bir şey değil. Bakalım olumsuzuna. Şimdi have to ve has to'nun olumsuzunda işler birazcık karışıyor ama çok azıcık. Bunları zaten sen biliyorsun. Negatifinde has to diye bir şey kullanmıyorum. Çünkü üçüncü tekillerinde benim o has to dediğim şey doesn't have to'ya dönüşüyor. Hemen altta verdim zaten. Don't have to kullanacağın özneler I, you, we, they, yani have to kullandığın özneler. Doesn't have to kullandığın özneler he, she, it, Zeynep, Osman, Seval, Pıtırcık. Yani has to kullandığın özneler. Hemen örneklere geçelim. Aybars doesn't have to clean his room. Aybars'ın odasını temizlemesine gerek yok. Bak ne fark ettin? Anlamı değişti. Değil mi? O dışarıdan gelen zorunluluk olayı gitti. Must'ta da ne vardı? Ee, olumlu yapısında, pozitif yapısında kendimle ilgili zorunluluklarım vardı. Ama olumsuz yapısında yasaklar vardı, kurallar vardı. Burada da have to, has to yapısında aynı şey var. Pozitif yapısında dışarıdan gelen yasaklar, kurallar varken negatif yapısında gerek yok, zorunda değil anlamına geliyor. Yani kurallarla alakası kalmıyor bir nevi. Diğer örneğime bakalım. We don't have to get up early. Erken kalkmak zorunda değiliz. Got it?
Anlamışsındır umarım. Şimdi bir de soru yapısına bakalım. Question yapısına. Hemen verdim maviyle. Demin hani olumsuzunda biraz değişmişti ya. Şimdi soruda da birazcık değiştireceğiz. Do plus I, you, we, they özneleri plus have to. Yani I, you, we, they ile have to kullanıyordum zaten. Sadece soru yaparken önüne do getirmem gerekiyor. Öbür tarafa bakalım. Does plus he, she, it, Melis ya da Nizam plus have to. Yani he, she, it'te üçüncü tekillerde ben zaten has to kullanıyordum. Burada da başına does getirmem gerekiyor. Yine ondan sonra have to'yu getirdim. Don't forget demişim tekrar. Eğer do, does yapısı cümlenin başına gelir, gelirse sorulan soruya yes, no ile cevap vermem gerekiyor. Yani do ya da does'la başladıysam evet, hayır sorusu yapmış oluyorum. Hemen örneğimize bakalım. Do you have to work hard? Sıkı çalışmak zorunda mısın? Yes, I do. Evet, zorundayım. No, I don't. Hayır, değilim. Burada yorum yapmana gerek yok. Yes, no ile cevabını verebilirsin. Ama tabii ki sorunun başına do, does gelecek diye bir şart yok. Sonuçta soru kelimelerimizde mevcut. Bakalım. Why does Boncuk have to wait outside? Boncuk neden dışarıda beklemek zorunda? Bak, burada dışarıdan gelen bir mecburiyet var. Anladın mı? Boncuğu aslında yanıma almak istiyorum ama almama izin vermemişler. Because cats mustn't go into the grocery. Çünkü kedilerin markete girmesi yasak. Ne fark etti? Mustn't kullandım. Çünkü must'ın olumsuzu yasak belirtiyordu. Değil mi? Evet, buraya kadar her şeyi anladığını düşünüyorum. Ben sadece birkaç bir şey ekleyeceğim. Şimdi biliyorum ki kafan have to, has to ve must konusunda birazcık karıştı. Bak, ben bir takım e, notlar aldım onlarla ilgili. Sana onları söylemek istiyorum. E, sevgili eşim Engin de şuraya ekler belki onları ben konuşurken. Daha iyi olur görsel olması açısından. Şimdi şunu söyleyeyim. Must'la ilgili bir arkadaşın var, çok çalışkan okulda. Sınıf arkadaşın diyelim. Çok çalışkan ve asla okula gelmemezlik etmeyen bir arkadaşın.
Birden o gün okula gelmedi. Öğretmeni de öğretmenin de sordu. Arkadaşın nerede? Sen dedin ki she must be ill. Hasta olmalı. Burada tavsiye mi verdin? Hayır. Zorunluluk mu belirttin? E birazcık. Çünkü şöyle düşünüyorsun. Okula gelmediğine göre muhakkak hasta olmalı. Sanırım biraz daha netleşmiştir bu konuda kafandakiler diye düşünüyorum. Bir de şu vardı, not almışım. Bir aydır baş ağrısı çeken bir arkadaşın var. You should demezsin bu durumda. You must go to a doctor dersin. Yani artık gitmelisin, artık git. Must ve have to arasındaki farklarla ilgili aldığım notlar. İkisi de biliyorsun zorunluluk, gereklilik bildiren yardımcı fiiller. Ama must daha resmi, yazılı kurallarda olabilecek şeyler. Zaten slaytta da söylemiştim. Mesela ne demiştik slaytta? You mustn't park your car here. Arabanı buraya park etmemelisin çünkü yasak. Yani o park işaretini, park yasak işaretini görmüş olman gerekiyor. Ama have to'nun olumsuzunda ne anlamı vardı? Gerek yok. Değil mi? You don't have to clean your room. Odanı temizlemene gerek yok. Mesela zaten temizlenmiş. Tamam mı? O yüzden temizlemene gerek yok anlamı var. Başka ne dedik? Have to başkaları tarafından dayatılan zorunluluklardı. Olumlusu. I have to wear a uniform. Bir üniforma giymek zorundayım. Çünkü iş yerim bana giymemi söylemiş. Giymek zorundayım. Başka bir örnek vereceğim. Dedin ki people have to be quiet in the library. İnsanlar kütüphanede sessiz olmak zorundalar. Bu cümleyi must'la da söyledin. People must be quiet in library. İnsanlar kütüphanede sessiz olmak zorundalar. Tamamen aynı anlam. Ama have to ile söylediğin zaman kütüphanede kocaman bir be quiet, sessiz ol yazısı görüyorsun. Ya da hastanede diye de değiştirebilirim. Çünkü bir zamanlar şöyle hemşire resimleri vardı. Ama must'la söylediğinde bu senin kendi fikrin. Yani mesela arka masanda çok gürültü duyduğunu çalışırken diyorsun ki people must be quiet in the library. İnsanlar kütüphanede sessiz olmalılar. Çünkü ben bunu yaşadım. Bunun doğru olduğunu biliyorum gibi. Umarım bu konuda biraz daha netleşmiştir kafandakiler. Lütfen beğen, paylaş, abone ol. Görüşürüz.